Programımıza başlarken hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Bugün sizlerle beraber çok özel bir motosiklet hakkında konuşacağız. %100 elektrikli, çok özel bir tasarıma sahip BMW'nin CE 04 modeli. 2021 yılında Münih Otomobil Fuarı'nda BMW standında bu motosiklette sergilendi ve özellikle şehir merkezlerinde sıfır emisyonlu bir ulaşım çözümü olarak sergilenmişti. O günden beri sizlerle konuşmak için can atıyoruz. 9 kWh'lik bir bataryası var. Bugün ev şartlarında şarj ettiğinizde, yani yaklaşık 20 liralık bir şarjla 130 kilometrelik bir menzil kazanabiliyorsunuz. Yani hesapladığınızda 1 litrenin altında 100 kilometrede sarfiyatı olan bir araçtan bahsediyoruz. Sıfır emisyonlu olması da fevkalade önemli konulardan bir tanesi. Sizlerle beraber bu değerlendirmeyi yapabilmek için motosikleti yaklaşık 20-30 kilometre tasarım hedefi olan şehir içinde kullandık. Her kullanan arkadaşımız buna bayılacaktır. İddia ediyorum. Çok rahat ve özellikle de performansı çok yeterli bir motosikletten bahsediyoruz. Tabii elektrik motorunun yüksek tork özelliklerinde bu kullanım rahatlığında çok büyük katkısı var. Öncelikle tasarımdan başlayalım. Çok modern bir tasarım ama burada şunu mutlaka belirtmek lazım. Elektrikli bir araç. Otomobillerde sizlerle konuşuyoruz. Mesela iki tane otomobil düşünün aynı boyutta. Biri elektrikli, biri içten yanmalı. Elektrikli otomobilde hacimlerin tasarımcılar tarafından daha rahat kullanıldığını görüyoruz. Çünkü niye?
Yapısal olarak elektrikli araçlarla içten yanmalı araçların arasında çok büyük farklılıklar var. Bu motosikletin de tasarımını konuşurken bu konuyu mutlaka göz önüne almak lazım. İçten yanmalı bir motor yok. Dolayısıyla onun radyatörü yok, egzoz sistemi yok, ona bağlı bir vites kutusu veya varyatör yok, yakıt deposu yok. Onun yerine çok farklı bir yaklaşım var. Lityum iyon bataryanın tabana yerleştirildiğini görüyoruz. BMW motosikletleri, BMW otomobillerde geliştirilen teknolojilerden çok büyük destek alıyorlar. iX %100 elektrikli otomobilini konuşmuştuk. Söylediğim bataryada onun modüllerinden bir tanesi gibi düşünün. Tamamen onun seviyesinde teknolojiye sahip birçok modülden oluşuyordu biliyorsunuz onun bataryası. Bir kısmı bu motosiklete yerleştirilmiş diyebiliriz. 8.9 kWh, yaklaşık 9 kWh diye söyleyelim. 50 kilogramın üzerinde bir batarya olduğunu tahmin ediyorum. Büyük bir avantaja dönüşüyor bu. Motosikletin toplam ağırlık merkezini yere yaklaştırıyor ve bu da virajlarda motosikletin dinamik açıdan çok daha başarılı olmasını sağlıyor. Bu önemli bir özelliği. Alt kısımda elektrik motorunun olduğunu görüyoruz. Hemen üst kısmında bakın şu kapak şeklinde bir tasarım detayı var. Onun arkasında da motosikletin hareketini sağlayan, modlarının uygulamasını sağlayan elektronik ünitelerin bulunduğunu mutlaka söylememiz lazım. Motosikletin dış kaplamalarını söktüğünüzde içinde teknolojik açıdan rigiditesi özellikle geliştirilmiş çelik tüp bir şasi olduğunu görüyoruz. Bunun üzerinde katmanlar şeklinde en altta batarya, geride motor, elektrik motoru, üstünde de elektronik kumandaların olduğu bir yapısal sisteme sahip. Herhangi bir vites kutusu yok. Sadece tek oranlı bir çıkış var. Toplam redüksiyon oranı da yaklaşık 10,5'a 1. Burada ilginç olan şey arka tekere gücün bir kayışla gitmesi ve bu kayışın aynı zamanda tasarımın adeta bir parçası gibi kullanılması. Jantları 15 inç, ön tarafta 120 mm kalınlığında, arka tarafta 160 mm kalınlığında lastiklerin olduğunu görüyoruz. Dikkatinizi çekecek en önemli tasarım karakteristiklerinden bir tanesi de oturma grubu. Elektrik motoruna sahip olması, kalınlık gerektirecek bir komponent olmamasından dolayı opsiyonel olarak selenin yüksekliğinde çok farklı uygulamalar yapabiliyorsunuz ama motosikletin yatay olarak arkaya doğru Ciddi bir mesafede geldiğini görüyorsunuz. 1 metre 68 santimetrelik aks mesafesine sahip. Performans motosikletinden neredeyse 25 santimetre, kabaca konuşuyorum, daha uzun bir aks mesafesi. Bir GS ile gene başka çok ünlü bir BMW motosikletle karşılaştırdığımızda en az 10 santimetre bu CE04'ün elektrikli motosikletin daha uzun aks mesafesine sahip olduğunu görüyoruz. Yani sadece görsel olarak tasarımı olan katkısı değil ama stabilitesinin, özellikle düz yol stabilitesinin çok ileri seviyede oluşmasını sağlıyor. 2 metre 20 santimetrenin üzerinde bir toplam uzunluğa sahip olması, selesinin alçak olması, bu arada onu da söyleyeyim, statik haldeyken 78 santimetrelik alçak bir oturma yüksekliği var. Yatay bir süspansiyon olduğunu görüyoruz ve bu da dışarıda tasarımın bir parçası olarak kullanılmış. Çamurluğuyla beraber ki yandan gelen kolun üzerinde de plakalık var. Arka tarafın tasarımını oluşturuyor. Bu arada elektrik motoru sıvı soğutmalı, batarya ise hava soğutmalı. Dolayısıyla motosikletin altında da önden gelen havayı bataryayı soğutacak şekilde tasarlanmış kanallar olduğunu söyleyebiliriz. Ön tarafa doğru geldiğinizde yatay ince uzun tasarıma ek olarak kolon gibi ön tarafın dik bir şekilde yükseldiğini görüyoruz. Aerodinamiği sağlamak için çok ciddi eğimli bir ön yüzü var. İnce, motosikletin performans görüntüsünü destekleyecek şekilde konumlandırılmış farlar var. Farlarda gündüz aydınlatma var. Artı dönüşlerde döndüğünüz yönü aydınlatan içerisinde mekanizma var. Adaptif farlar diyebiliriz. Çamurluk bile fütüristik tasarlanmış, çok modern. Uç tarafının çok kesik olduğunu, geride olduğunu görüyoruz. Bu arada diskleri görmüşken frenlerden bahsetmek istiyorum. 265 milimetrelik iki tane fren diski var. 4 pistonlu kaliperleri var sağda ve solda. Arkada yine 265 milimetrelik disk var ve tek pistonlu. Motosikletin ağırlık transferi normal içten yanmalılara göre bence daha homojen. Yani arka tarafa normal motosikletlerden biraz daha fazla ağırlık geliyor. Elektrikli motosikletin ekipmanlarından dolayı bu da arka taraftaki özellikle fren hakimiyetini çok arttırıyor. Arka frenden bahsediyorduk. Bunu da ekleyeyim dedim. Çok büyük bir göstergeye, TFT yüksek çözünürlüklü bir göstergeye sahip ve 26 santimetreden daha fazla bir diagonal ölçüsü var, çapraz ölçüsü var. Hemen sol taraftaki elcikten bütün fonksiyonları, motosikletin tüm ayarlarını yapabiliyorsunuz. Navigasyon var entegre, internete bağlantılı bir motosiklet.
Bataryada kalan menzili, enerji miktarını görebiliyorsunuz. Enerji geri kazanım sistemi de yeni CE04'te önemli özelliklerden bir tanesi. Onu da takip edebiliyorsunuz. Çok etkileyici yenilikler var. Onları da sizlere aktarmam lazım. Sol tarafta cep telefonu için geliştirilmiş bir alan olduğunu görüyoruz ama çok özel çünkü su geçirmez ve ayrıca küçük bir fanla havalandırması var. Sağ tarafta motosikletin bataryasını şarj etmek için soket kısmının olduğunu görüyoruz. Burası bagaj olarak kullanılmış, tam ölçüdeki bir kask sığabiliyor. Başka şeyler de koyabiliyorsunuz ve tabii ki motosikletin şarj kablolarını burada bulundurabiliyorsunuz. CE04'ün genel teknik özelliklerinden de mutlaka bahsetmemiz lazım. Sürekli mıknatıs etkisine sahip senkron bir elektrik motorundan bahsediyoruz. Kendisi küçük ama gücünün 42 beygire kadar, maksimumda 42 beygire kadar çıktığını görüyoruz. 60 Newton metrenin üzerinde 62 Newton metrelik bir torka sahip. Sürüş deneyimi olarak şunu söyleyeyim size, özellikle şehir içerisinde kullandığınızda torktan kaynaklanan hızlanmalara inanamazsınız. Dediğim gibi vites kutusu yok çünkü vites kutusuna ihtiyaç yok. Elektrik motorunun tork değeri zaten başlangıç anından itibaren çok yüksek seviyede seyrettiği için bir tork değişimini sağlayan vites kutusuna da ihtiyaç yok. 10,5 redüksiyon sağlayan tek bir oranla motosiklet mükemmel bir şekilde yol alabiliyor. Bataryada 8.9 kWh saatlik bir kapasiteye sahip ama sadece o değil, 60 amperin üzerinde akımlara çıkarabiliyor sistemi. Yaklaşık 150 volt gerilim sağlayabiliyor. Bu 150 volt çok önemli çünkü elektrik motorlarının gücü akımla ve voltajla, gerilimle alakalı. Akımı çok arttırırsanız çok ağır bir kablo tesisatına ihtiyaç oluyor ama voltajı arttırdığınızda, 150 voltlara çıkarttığınızda güç kazanımını çok daha uygun halde elde edebiliyorsunuz. Bu yüzden de yüksek voltajla çalışıyor ve motosikletin ana elektrik sistemi bu lityum iyon bataryaya bağlı. 12 voltluk sistemini de 150 voltluk 8.9 kWh saatlik sistem besliyor diyebiliriz. Ayrıca sizlere bataryanın dolum şartlarından da bahsetmek istiyorum. 10 amperlik bir kaynaktan şarj etmeye kalktığınızda 4 saat 20 dakikada %100 doldurabiliyorsunuz. Yaklaşık 3,5 saatte %80'ini doldurmak mümkün. 30 amperlik bir kaynağa geldiğinizde ise 1 saat 10 dakikada %100'ünü doldurabiliyorsunuz ve yaklaşık 50 dakikada da %80'ini doldurmak mümkün. Bunu yaptığınızda, normal modda kullandığınızda 130 kilometrelikte bir menzile sahip oluyorsunuz. İçten yanmalarda 100 kilometredeki yakıt tüketimini veririz. Burada da 100 kilometredeki enerji tüketimini vermemiz daha doğru olur. 7.6-7.7 kilowatt saatlik 100 kilometrede bir yakıt tüketimi, enerji tüketimi olduğunu görüyoruz. Yani bugün evden şarj ettiğiniz takdirde yaklaşık 15 liralık bir şarjla 130 kilometre gitmeniz mümkün. Bu da ne kadar verimli bir araç olduğunu bizlere gösteriyor. Üstelik sıfır emisyonla, herhangi bir zararlı gaz salgılamadan bu rakamlara ulaşabiliyorsunuz. 0-50 kilometre saat, yani şehir içi kullanımdaki hızlanmalar çok öncelikli böyle bir tasarım için. 2,5 saniyede, 2.6 saniyede sıfırdan 50 kilometre saate çıktığını görüyoruz. Sıfırdan 100 kilometre saate ise yaklaşık 9 saniye civarında yükseliyor. Yani özellikle motosikletin en ön plana çıkan konusu kullanım sırasında hızlanma karakteristiği çok tatminkar. 120 kilometre saat limitlenmiş maksimum sürati var. Motosikletin toplam ağırlığı da 231 kilogram. BMW elektrikli otomobillerin teknolojisinin buraya taşındığını her fırsatta söylüyoruz. Orada önemli bir özellik daha var. O da enerji geri kazanım sistemi. Şunu kastediyorum, çok uzatmayacağım ama sürücü güç istemediğinde, gazdan elini çektiğinde veya frene bastığında yerden gelen kinetik enerji, elektrik motoru bu sefer güç istenmediği için tam tersine çalışarak, bir jeneratör gibi çalışarak enerji üretiyor ve bataryaya ekliyor. Bu da tabii motosikletin menzilini uzatıyor. Önemli özelliklerinden bir tanesi. Ayrıca aklıma gelmişken elektrikli bir araç olmasından dolayı çok kolay bir uygulaması var. Geri vites, vites demeyelim, geri hareket fonksiyonu diyelim. Hemen sol elcin ön tarafında bir düğmeyle motosikleti istediğiniz anda geriye doğru da hareket ettirebiliyorsunuz. İçten yanmalı birkaç motosiklette de, çok değil, birkaç motosiklette de bu özellik var ama çok sofistike. Burada çok basit olarak elektrikli bir araç olmasından kaynaklanan geri vites özelliği de var. Bunu da arada sizlere iletmek istedim.
Bugünkü programımızın kapanışını çok değerli bir konuğumuzla beraber yapacağız. MOTED Başkanı, Motosiklet Endüstrisi Derneği Başkanı Sayın Başarı Erbaş Bey ile beraberiz. Başarı Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Saffet Bey, buyurun.
Biz çok güzel bir elektrikli motosikleti izleyicilerimizle değerlendirme imkanı bulduk.
Evet.
Ama sizde çok bilgi var. Özellikle bu elektrikli motosikletlerin tarihçesi hakkında bize çok kısa bilgi verebilir misiniz? Çok merak ediyorum.
Tabii Saffet Bey, çok ilginçtir ki elektrik motorların bu bildiğiniz üzere çok verimli olmasından kaynaklı insanlar hep tarihten beri başlamışlar araştırmaya. Fakat pil teknolojisi çok gelişmediği için hep deneme halinde kalmış. 1895 yılında ilk defa bir elektrikli motosiklet yapılmış ama bu biraz da bisiklete benziyormuş aslında.
1895.
Ondan sonra tarih boyunca denenmiş. İkinci Dünya Savaşı'nda bir ara kullanılmış elektrikli motorlar yakıttan daha çabuk doldurulması, performansı daha iyi olmasından dolayı kullanılmış ama pil haznesinin çok büyük olması bu çalışmaları biraz aksatmış. Ondan sonra 1974 yılında 50 kilometrelik menzili olan motosikletler satılmış ama onun da çok başarılı olmamış. Sonrasında 1974 yılında tekrar hız rekoru gelmiş.
Öyle mi?
240 kilometreye kadar bir hız rekoru kırılmış elektrikli motosikletlerle. Tabii pil teknolojisi günümüzde çok daha gelişmeye başladıktan sonra rakamlar artmaya başlamış. Özellikle şimdi burada şunu vurgulamak lazım. 4 kW altı ve 4 kW üstü diye vurgulamak lazım şu andaki dönemde.
Şu andaki dönemde değil mi? Ha, onu da soracaktım zaten. Buyurun siz anlatın.
Evet. 4 kW'ın altı olarak baktığımızda genelde hani moped tarzı dediğimiz motosikletlere karşılık gelen elektrikli scooterlar ağırlıklı olarak üretilmeye başlamış. Bunların adetleri diğer motosikletlere göre daha fazla.
Hı hı.
Şöyle bir şey ayrım yapabiliriz. Aslında 20 kW'a kadar scooter olarak motosiklet geliyor.
Anladım.
Ondan sonra 20 kW'ın üzerine çıkmaya başladığında artık büyük elektrikli motosikletler adı altında anlatabiliyoruz. Şimdi Türkiye pazarında baktığımızda elektrikli motosikletler geçen sene 18.400 adetlerde satılmış. Bu da toplam pazarın %10'u kadar bir rakam ediyor.
Ama gene de iyi Başarı Bey. Yani baktığımızda Türk halkının elektrikli motosikletlere ilgisinin olduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
Çünkü ben gittiğimde özellikle güneyde, küçük yerleşim bölgelerinde çok yoğun olarak kullanıldığını görüyorum.
Evet, çok şaşırtacak bir rakam daha söylemek istiyorum. Özellikle 2022'ye girdiğimizde İlk 4 ayda Türkiye'de satılan elektrikli motosikletlerin adedi 11.200 adete giriyor. Yani şöyle baktığınızda bütün bir yılda satılan motosikletin neredeyse ilk 4 ayda yakalamış durumdayız. Bunun en önemli noktalarından bir tanesi tabii ki ARTES sistemine geçilmesi, kayıtlı hale gelmesi, rejistrasyon haline gelmesi.
Artık bütün motosikletleri görebiliyorsunuz.
Evet, artık yavaş yavaş bütün kaçaklar ortadan kalkmış oluyor. Geçen sene ile bu sene arasında %230 fark var.
Müthiş.
Yani geçen sene Nisan ayında 3000 adet elektrikli motor satılmış.
Müthiş.
Bu sene 11.200. Çok büyük rakam.
Gerçekten çok etkileyici.
Evet.
Bir de Avrupa'yı merak ediyorum. Avrupa hakkında adetler var mı?
Tabii Avrupa'da ACEM tarafından yayınlanan rakamlara ulaşabiliyoruz. En çok satılan ülkeleri içerisine alıyor.
Anladım.
Geçen sene 90 bin adet motosiklet, elektrikli motosiklet satılmış. 2022'de de 25 bin adetler civarında şu anda.
Şu ana kadar.
Orada da 4 kW üstü ve 4 kW altı olarak bakılıyor. 4 kW üstü orada da daha az nispeten. Normalde 4 kW'ın altı daha çok diyebilirim rahatlıkla.
Anladım. Anladım. Peki Başarı Bey, çok teşekkür ediyoruz. Bu adetleri başka yerden alamazdık. Ama bu arada bugünkü programımızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunarken programımıza son veriyoruz.